Neden yalnızız? Evet. Bugünkü sorumuz belki de The MTB Show tarihinde sorulabilecek en interaktif sorulardan birisi. Biz insanlar neden yalnızız? Bu hayatta bize eşit biri olmadığı için mi? Ya da bizim bağlanabileceğimiz kimse olmadığı için mi? Bir değer olmadığı için mi? Bilemiyorum. Bunun yorumu size kalmış. Siz kendinizi neden yalnız görüyorsunuz? Çünkü yalnızlık dediğimiz unsur sadece bir insanın yanında birisinin olmaması değil. Bir insan çok boyutlu anlamlarda yalnızlık çekebiliyor. Mesela dinsel yalnızlık, kültürel yalnızlık. Bunun dışında ideolojisel yalnızlık olabilir. Düşünsenize, Küba'da yaşayan bir faşist olduğunuzu ya da Nazi Almanya'sında yaşayan bir komünist olduğunuzu düşünsenize. Bu da sizin bir ideolojik yalnızlığınız. En nihayetinde insan bir şeylerle oyalanmak istiyor. Bu sizin için futbol olabilir. Sizin için siyaset olabilir. Bazı insanlara göre din bile bir oyalanma olabilir. Benim için genellikle yatmak, <laughs> müzik dinlemek, profesyonel güreşi takip etmek, video izlemek. Yalnızlığımı bu şekilde nasıl denir söndürmeye çalışıyorum. Siz de farklı şekillerde söndürmeye çalışıyorsunuz. İnsanoğlu en nihayetinde yalnız bir varlık. Aranızda hiç çift yaratılan var mı? Hayır. Hepimiz bir ruh olarak doğduk. Sonra bir beden kazandık. Sonrasında dünyaya gönderildik. Bugün çok hani makara değil. Hani öylesine bir sohbet podcast bölümü bu. Bazı şeyleri durup düşünmemiz lazım. En azından mesela hadi yaşadığımız ülkeyi düşünelim. Biz her ne kadar üzerine örtsek de artık o kadar çok kötü haber alıyoruz ki üzerine örtmek kadar iyisini yapamıyoruz. Her gün bir pislik görüyoruz. Bir gün bir çocuk öldürülüyor. Bir gün bir çocuk evlendiriliyor. Bir gün bir insan sanki hayatı 5 kuruştan daha değersizcemişçesine öldürülüyor. Bir gün insanlar sokakta birbirine saldırıyor. Bir gün KYK kız yurdunda işçilerin yaptığı hayvanlığı hepiniz gördünüz. Kızların dolaplarına saldıranlar mı dersiniz? Kızların özel eşyalarına kalemle salak saçma figürler çizen mi dersiniz? Sırf işi görülsün diye numarasını yazan kıza yürüyen hayvan oğlu hayvan mı dersiniz?
Türkiye aslında çok güzel bir yer. Cennet gibi bir yer. Üç tarafı denizlerle çevrili. İçerisinde bir sürü antik kent, bir sürü tarihi eser var. Biz bunlardan hangisini görebildik? Soruyorum size. Türkiye'nin 81 ilini hanginiz gördünüz? Hanginiz 81 ildeki anıtları, ne bileyim tarihi dokuları, insanları görebildiniz? Kendi ülkemizde resmen turistiz. Ama o kadar körlemesine bir turistiz ki göremiyoruz. Bazen bunda bizim de etkimiz oluyor. Üşengeç oluyoruz. İnsanoğlu üşengeç bir varlık. Bilmiyorum. Halbuki hep birlikte çok güzel yaşayabileceğimiz bir ülkemiz var. Ama biz bunu değerlendiremiyoruz. Bunun nedenleri ne olabilir? Süleyman Demirel'in boş tencerenin deviremeyeceği hükümet yoktur der mesela. Burada amacım siyasi eleştiri falan yapmak değil. Bunu sokakta en küçük çocuk bile yapıyor. Bu görüşüme ne kadar katılırsınız bilemiyorum. 6 yaşındaki bir çocuğun bir siyasi figürün adını bağırması aile etkisiyle bile olsa çok yanlış bir şey. Çünkü 6 yaşındaki bir çocuğun bileceği şeyler oyun olmalı. Evet, yavaştan başlamış olan dersleri olmalı. Ama asla ve asla o çocuğun siyaset yapmaması lazım. Siyaseti bilmemesi lazım. 6 yaşında çocuktan bahsediyoruz lan, daha oy veremiyor. Bu yayında birazcık sert çıkışlarım olabilir. Kusura bakmayın. Her yayın gülecek, eğlenecek değiliz. Azıcık da ciddi olalım yani. Öte yandan dünyamız bile pis. İki toprak için binlerce Filistinli öldürüldü. Binlerce Doğu Türkistanlı kültürel soykırıma uğruyor Çinliler tarafından. Daha göremediğimiz, bizim bilmediğimiz, haberini okuyamadığımız binlerce soykırım var. Binlerce şiddet var. Dünya olarak sadece sessiz kalmaya bakıyoruz. Çünkü işimize geliyor. Ya da o kadar çok alıştık ki bunların vahim bir şey olduğunu göremiyoruz artık. Beni dinleyen insanlardan tek bir ricam var. Hayatta iyi bir insan olarak yaşamaya çalışın. Ben de bunun kendime bu aralar düstur ediniyorum. İyi bir insan olarak yaşayıp hiçbir insanı kırmadan yaşamak belki de insanoğlunun yapabileceği en namuslu, en dürüst ve en yüce şey. Hiçbir insana zarar vermeden, hiçbir insanı hayal kırıklığına uğratmadan ama kendinden de taviz vermeden yaşamak bir insanın bu dünyada yapabileceği en iyi şey. Evet, ben Mehmet Tunahan Boztaş ve bugün The MTB Show'dan bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sadece kendinize değil, etrafınızdaki canlı, cansız, hayvan, bitki, bütün varlıklara iyi bakın. Hoşça kalın.